Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ali, bugün sizlerle birlikte dizimizde en son kaldığımız sahneler var. Biliyorsunuz zaten kaldığımız sahneleri. Hatırlatmak gerekirse en son hatırlarsanız Yıldız ve Doğan evlenmişti. Bununla geçtiğimizde ise ilerleyen bölümler içerisinde nasıl gerçekleşti düşünürseniz Çağatay bence intikam alacağını düşünüyorum. Artık Çağatay'ın sahne bir tık artık Çağatay'a kaldığını düşünebiliriz. Onun haricinde ise bildiğiniz üzere Kumru'dan ise güzel bir şekilde intikam planları gelecektir. Kısa Çağatay ve Kumru birleşecek. Onun haricinde ise Yıldız ve Doğan da birleşeceğini tahmin ediyorum. Yani kısaca baktığımızda birleşmek konusu derken şu şekilde birleşecekler, zaten evlendiler diyebilirsiniz. Şu şekilde güçlerini birleştirip intikam alma yollarına ilerleyecekler çoğunluk olarak baktığımızda. Bu dizi bir tık bu şekilde ilerleyecek. Bildiğiniz üzere dizinin asıl ilk bölümünden bu zamana kadar gerçekleşen senaryo hep aynı senaryo üzerine dönüyor zaten, biliyorsunuz olayları. Onda geçtiğimizde ise 10 dakikalık üzerine kanalımızda dizi analiz, fragman analiz videolarımız vardır. Kesinlikle kanalımızda beklemekteyim. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirim açarak bize destek olabilirsiniz. Onda geçtiğimizde ise size kanalımıza davet ediyorum. Gerçekten kanalımızda 10 numara içerikler mevcut.